Hepinize iyi haftalar sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Hepinize sağlık, mutluluk, esenlik diliyorum. Şimdi ne söylemiştik? Polis idari cezası, idari ceza yazamaz. Dinlemediler, vatandaşa ceza yazdırdılar. Polis cezayı yazdı, vatandaşla tartışıyor, vatandaş polisle tartıştı. Birçok tatsız olaylar oldu. Neticede bir vatandaşımız dava açtı ve bu davayı kazandı. Mahkeme cezayı kaldırdı, iptal etti. Bu kararı veren hakim tebrik ediyorum. Hala görevde mi onu bilmiyorum tabii ki. Ama doğrusu hukukun üstünlüğü, insan hakları, hak, adalet adına verilmiş bu kararı takdirle karşılıyorum ve bu hakimliği tebrik ediyorum. İşte hukuk devleti böyle olmalı sevgili dostlar. Vatandaş kendini güvende hissetmeli. Vatandaş yargıya güvenmeli. Güven en üst seviyede olmalı diye düşünüyorum. Oysa ki şu anda yargıya biliyorsunuz güven en düşük seviyede. Ne söylemiştik? Üniversite sınavlarını daha önce çekilmiş olan tarih olan Temmuz'un sonunda yapılsın. Ama yine dinlenmedi. Ana muhalefet dahil diğer muhalefet partileri, vatandaşlar, gençlerimiz hep bunu istedi. Ama karar verildi. Bir ay tekrar öne çekildi. Sınav yapıldı. Çocuklarımız mutsuz, umutsuz oldu. Umutları kırık bir sınav geçirdi. Covid on dokuzda da artışa neden olduğunu söylüyorlar. Doğru mudur bilemiyorum. Onu bilim adamlarına bırakmak gerekir. Ne söylemiştik sevgili dostlar? Ayasofya açılacaksa açılır. Yetki idarenindir. Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yeterlidir dedik. Ama yargıya taşınmış, yargı e, karar versin denildi. Gereği yoktu bu tartışmanın aslında. Hala tartışılıyor. Bana göre en gereksiz tartışmalardan bir tanesi. Ne oldu? Yargıtay Başsavcılığı bu yönde mütalaa düzenledi. Büyük ihtimalle böyle karar çıkacak diye düşünüyorum. Bugün dokuz Temmuz, yarın onu, büyük ihtimalle yarın e, mahkeme kararı açıklanacak. Lakin videom bugün e, hazırlandığı için e, o konuda bir yorum yapamayacağım. Ama bunca tartışmaya vakit harcamak boş yere diye düşünüyorum. Ne söylemiştik dostlar? Yasa taslağı gibi bir metin yok dediler çoklu baro için. Hazırda bir metin yok. Madem öyle bu barolar niye yürüyor, niye konuşuyor, niye tartışılıyor dedik. E, üç gün sonra yasa taslağı e, hızlı bir şekilde meclis komisyonuna getirildi. Demek böyle bir metin hazırmış. Ne dedik sevgili dostlar? Tasarı hazırlanır, tarafların görüşü alınmaz, hatta muhalefetin dahi görüşüne başvurulmaz dedik. Meclise gelince de hadi gelin görüşelim, fikrinizi söyleyin derler ama o da e, bir şey ifade etmez. Peki ne oldu? Tasarı meclise geldikten sonra baro başkanları meclise alınmadı. Ama üç temsilciyle görüşelim şeklinde bir teklif yapıldı. E şimdi bu aşamaya geldikten sonra gelin görüşelim demek bizim tezimizi doğruluyor. Yani dahası kırk satır mı, kırk katır mı diye çoklu baro için seçenek koydular ortaya. Tabii ki haklı olarak baro başkanları bunun neyini görüşeceğiz dediler. Görüşmediler. Ben de olsam aynı şey yaparım. Sözüm ona akademisyenler, bilim adamları, ilim adamları evrensel hukuku bir yana bırakmış. Efendim çoklu baroyu kendisi bile inanmadığı halde savunurken si- siyasetin göbeğinde kendisi bulunurken kalkmışlar, barolar siyaset yapıyor, barolar ideolojik bir merkez haline gelmiş diyerek utanmadan, sıkılmadan milletin kafasını karıştırıyorlar. Bilim ve ilimi bırakıp siyasi yorumlarıyla, ideolojik tavırlarla konuşan bu akademisyenlere, bu bilim insanıyım diye geçinenlere artık bu millet inanmıyor. Şimdi bu akademisyen ve bilim adamı diye geçinen insanlar bu gençlerimizi nasıl eğitecektir, nasıl üniversitede ders okutacaklardır, ona hayret ediyorum. Ya bilim insanı siyaset yapmaz. Barolar siyasetin içinde, hukuk siyasetten ayrı bir şey değildir değerli dostlar. Ben böyle düşünüyorum ama akademisyenler, akademi, bilim adamları yorum yaparlar, bilimin gereğini ortaya koyarlar, yorumu başkasına bırakırlar. Kendileri siyasete batmış, habire karşı mahalleye bağırıp durarak akademisyenlik, bilim adamlığı yapmalarına artık millet de ikrahla bakıyor.
Değerli arkadaşlar, getirilen bu yasa şu anda şu sıkıntılar içerisinde millete bir yarar sağlıyor mu? Hayır. Baroların bir sorunu çözüyor mu? Bence hayır. Sadece alternatif baro yaratılıyor. O kadar. Temsilde adalet deniliyor. Temsilde adaletsizliğin en dik arası şeklinde geliyor. Yani kırk yedi kırk sekiz e, üyeli bir baroyla elli bin üyeli bir baroyu aynı oyla temsil etmek ne kadar hakkaniyetli? Kabul etmek mümkün değil. Ya bu, bu hakikatleri konuşmayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunları konuştuk diye muhalif mi sayılacağız ya? Ben asla muhalefet olsun diye konuşmuyorum. Ben olanları söylüyorum. Sizlere, sizlerle paylaşıyorum. Ne söylemiştik? Daha önce baroların bu düzenlemesi bir FETÖ projesi diyen Feyzioğlu nerede dedik? Ve ne diyor dedik? Neyse ki yedi Temmuz'da Fatih Altaylı'nın programına çıktı Fe- Sayın Feyzioğlu, bu düzenlemeye karşı olduğunu açıkladı. Ama etraftan gelen yorumlardan anlıyoruz ki birçok konuda kamuoyunu tatmin edecek cevapları verememiştir. Söylediklerinin altını dolduramamıştır. Ne söylemiştik? Bakın birçok yasa alelacele meclise getiriliyor. Geç saatlerde çıkartılması iyi niyetle e, izah edilemez dedik. Ya yasalar niye geç saatlere kadar böyle alelacele getiriliyor? Böyle yapılan yasalar bize hayır getirmez dedik. Getirmiyor da. Şimdi ne oldu gene? Çoklu baro kanunu hızla geldi. Komisyondan geçti. Şu anda mecliste görüşülüyor. Büyük ihtimalle alelacele komisyondan saat sıfır üçte geçtiği gibi gene geç saatlere kadar güya elli beş saat çalışılıp çıkarılacak. Geç saatlerde çıkacak bu yasa. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlarım, emin olun bütün bunları yıllardır yaşıyoruz. Ama bunları kabul etmek mümkün değil. Burada nerede iyi niyet diye düşüneceksin? Nerede milletin bekası? Nerede milletin hayrına yapılan iş? Yok. Ne söylemiştik? Yine dedi ki muhalefetin hiçbir görüşüne yer verilmiyor, verilmeyecek. Ne yapıldı?
Muhalefetin fikrini meclis komisyonuna gelmeden bir gün önce partilere ziyaret edildi. Partiler nezaketen kabul etti. Belki fikirlerini söyledi. Ama tek cümlesi anladığım kadarıyla galiba alınmadı. Ya bölünmekten çok çektik dostlar. Ne dedik? Ne söylemiştik? Bölmeyin bizi, germeyin milleti dedik. Yüzde elli elli neredeyse bölünmüş zaten insanlar. Bu insanları daha ne kadar böleceğiz? Meslek kuruluşlarına bölerek daha da parçalı hale geleceğiz. Bunu kimse akıl etmiyor mu? Dinlemiyorlar, dinlemediler. Bilim adamları, ilim adamları dinlemediler. Kimseyi dinlemediler. Ve umuyorum bundan sonra diğer meslek kuruluşlarına aynı proje uygulanacak. Odalara uygulanacak. Bana göre bu üniter yapıya aykırı bir yapılanma sevgili dostlar. Böyle devam edemez. Milleti germeye kimsenin hakkı yok bana göre. Tabii bu benim düşüncem. Belki ben geriliyorum. Büyük ihtimalle yasa olduğu şekilde çıkacak. Muhalefete düşen tek yol Anayasa Mahkemesi'ne başvurmak. Anayasa Mahkemesi de anladığım kadarıyla yürütmeyi durdurma kararında pek istekli olmayan bir tavır izlediğinden yürütmeyi durdurma vermeyecek. İptal olacaktır belki ama iptal olana kadar belki birkaç alternatif baro çıkacak. E, Anayasa Mahkemesi kararları gereği yürümez diyecek ve alternatif baro İstanbul, Ankara, İzmir'de kurulacak. Ve şu anda hukukçuya bazı dostlarımla görüştüğümde bazı grupların şu anda hali hazırda müracaat için her türlü hazırlıklarını yaptıklarını söylüyorlar. Ama dilerim ki Anayasa Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı alır ve biz bununla yaşamak zorunda kalmayız. Ne söyledik arkadaşlar? Kıdem tazminatı kutsaldır. Kıdem tazminatı fonu yanlış olur. Birçok fon kurulmuştur. E bu fonların hepsi fiyaskoyla bitmiştir. E şimdi bu fonların geçmişe baktığımızda yönetimine hepsi tasfiye olmuştur. Kıdem tazminatı fonu da öyle olacaktır. Ha, tahmin ediyorum çoklu baro yasasından sonra hızla kıdem tazminatı fonu yasası da meclise getirilecektir. Umarım bu hususta ben yanılırım.
E, çünkü ben kıdem tazminatı e, yasasında değişikliğe evet diyorum. Ama kesinlikle işçinin aleyhine olacak veya şu andaki düzenlemeye göre olması asla kabul edilebilir bir düzenleme olmadığını söylüyorum. Bu da benim kendi düşüncem. Değerli arkadaşlar, daha önce ne söylüyorduk? E, toplumumuzda belli ahlaki yargılar var. Kim olursa olsun kişilere sosyal medyadan aşağılıkça hakaret edilmemeli, küfür edilmemeli. Ama ne oldu? Başak Demirtaş Hanım'a, Canan Kaftancıoğlu Hanım'a, efendime söyleyeyim Berat Albayrak'ın eşi Esra Albayrak Hanım'ı olmayacak hakaretler, paylaşımlar yapmış. Ben bu paylaşımları görmedim. Sadece duydum. Şiddetle kınıyordum. Kınadık da. Kabul edilebilir bir şey değil. Kim olursa olsun. Bizim ahlaki geleneğimiz, dinimizin gereği bunlar asla kabul edilecek bir şey değil. Ama şimdi bu paylaşımlar oldu diye şimdi sosyal medyalar, sosyal medya kapatılsın. Ya böyle bir şey olmaz. Evet, bu rezil, rezil paylaşımları kabul etmek müm- mümkün değil. Ama bundan sonra, bu konudan sonra gündeme gelmesi de hiç de iyi niyetle bağdaşmıyor diye düşünüyorum. Bu konu birkaç yıl önce de gündeme geldi. Ama o dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül buna tepki gösterdi. Ve hatta M H P lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli de çok sert ve şekilde eleştirerek böyle bir şeyin olmayacağını söylemişti. Gerçi bugünlerde Sayın Doktor Devlet Bahçeli Twitter, son Twitter'ını atıp hesabını askıya almıştır. Ee, onu da e, ben yorumlamak istemiyorum. Onu tabii ki cevap verecek Sayın Doktor Devlet Bahçeli'dir. Şimdi iki bin yirmi yılında bu son çirkin paylaşım bahanesiyle yeniden gündeme gelmesi bir düzenleme hazırlığı olduğunu ve var olduğunu anlaşılıyor. Ben kişisel verilerin korunması, bu bilgilerin yurt dışında değil de ülkemizde kalması, sosyal medya platformlarının bir temsilci bulundurmalarını ben de istiyorum. <clears throat> Bunlar olabilir. Fakat bütün bunların düzenleyeceğiz diye bu düzenleme adı altında yarın bazı kısıtlamaları da beraberinde getirmeyeceğinin bir garantisi yok sevgili arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hep öyle olmuştur.
Ülkemizde <clears throat> bazı kanunlar süslenerek alt maddelerinde birçok şey geçirilmiştir. Bunu kabul edelim. Bakınız dostlar, iki bin on dokuz yılında dünya çapında özgürlük ve demokrasinin yayılmasını destekleyen Washington merkezli bir sivil toplum örgütü, yanlış telaffuz edersem bağışlayın, Freedom House'un ülkeler arasında yaptığı araştırmalarda temel özgürlük seviyelerini gösteren bir rapor hazırlamıştır. Türkiye yüz doksan bir, yüz doksan beş ülke arasında sanırım yüz on üç veya yüz on dördüncü sırada yer almış. Ve geçmiş yıllara göre durumun kötüye gittiğini tespit etmiş. Bu ülkeler Türkiye, Çin, İran, Irak, Suriye, Rusya ve Venezuela gibi ülkeler. Bunlara özgürlük olmayan ülkeler nitelendirmesi yapmışlar sevgili dostlar. iki bin yirmi yılında Türkiye sınır tanımayan Gazeteciler Örgütü Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde iki bin yedi yılında yüz seksen ülke arasında yüz elli dördüncü sırada yer aldığımızı söylüyor. Raporda Türkiye'de internet üzerinden sansürün arttığını vurguluyor. Bakın daha sosyal medya düzenlemesi gelmeden bunlar söylüyor. Ya sevgili dostlar, İslami kurallar ne diyor? Kul hakkı yeme diyor. Çalma diyor. Zulüm etme diyor. Adaletli ol diyor. Yetimin hakkını yeme diyor. İftira atma diyor. Ayrım yapma diyor. Hakaret etme. Saygı göster diyor. Sevgi diyor. Hepsine kulak mı tıkadık? Ne oldu bize? Yunus Emre ne diyor? Yaradanı severim, yaratandan ötürü ya. Bu kadar basit birbirimizi sevmek bu kadar zor mu? Birbirimizi ötekileştirmek, birbirimizi dinlememek, birbirimizin inadına, inadına gitmek bu kadar mı zor arkadaşlar? Ekonomiler güvenli demokrasi ister. Güvenli hak ister, hukuk ister. Mal ve can güvenliğinin güçlü olmasını ister değerli arkadaşlar. Basın ve fikir özgürlüğü ister. Aksi halde güçlü ekonomi olmaz. Ülkeye yatırım gelmez, döviz girmez, itibar duyulmaz.
Velhasıl kelam bir şeyler değil, hiçbir şey yoluna gitmiyor diye düşünüyorum. Haziran enflasyon tüketici fiyatı Haziran'da aylık bazda yüzde bir nokta on üç, üfede sıfır nokta altmış dokuz artış gösterdi. Yıllık enflasyon tüketici fiyatlarında on iki virgül altmış iki yanılmıyorsam. Yürütücü, üretici fiyatlarında yüzde altı virgül bir olarak belirlendi. Böylece memur, memur emeklisi, işçi, Bağkur emeklilerine Temmuz ayı itibariyle bir yetmişlik enflasyon farkı ödenecek. Ne dedik, ne söyledik? Halkın enflasyonu bu değil. Ama bizi kimse gale almıyor tabii. Vatandaş diyor ki benim aylık enflasyonum yüzde otuz, yüzde kırk. Bu nasıl iş? Tabii bunu, bunu söyleyecek, söyleyecek sözüm var ama bunlara söyleyecek sözüm var ama e, bugün söylemeyeceğim. Ben genel işlediğim için şöyle geçmiş haftaların konularını bu konuya girmeyeceğim. Sevgili dostlarım, emin olun bunları bir siyasi düşünce ve amaçla söylemiyorum. Sadece yaşananları analiz ederek kendi düşüncelerimi ve yanlışları analiz ederek sizlerle şu videoda sohbet etmiş oluyorum. Karşımda sizleri görüyorum. İtiraz edenleriniz de olabilir. Hepinize saygım var. Sürçülisan ettimse affola. Sevgili dostlar, abone butonuna tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Beni destekleyen ve destekleyecek arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hafta sonu yoğun işlerim nedeniyle pazar günkü video yayınımı perşembe gününe aldığım için hepinizden özür diliyorum. Bir dahaki pazar buluşmak dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Sağlıklı ve neşeli kalın. Hoşça kalın.